Kurban Bayramı'na sayılı günler kala, bayram hazırlığı telaşına kapılan vatandaşlar berberlerde tıraş ihtiyaçlarını gidermeye çalışırken yaşanan yoğunluk sebebiyle salonlar ek mesai yaparak hizmet veriyor. Şehrin önde gelen kuaför salonlarından Perfect Gold işletmecisi Cemil Çok Düşünür, özellikle bayram arifesinde yoğunluk yaşadıklarını belirtti.
Ben Perfect Gold işletmecisi Cemil Çok Düşünür. Binevler tarafında, Naz konutları arkasında hizmet vermekteyiz. Her zamanki gibi bayram yoğunluğumuz yavaş yavaş başlamıştır. Bayram geleneklerimize müşterilerimizin uyup her zaman bayram yoğunluğuna kalmadan randevularını almalarını istiyoruz. İnşallah işlerimiz yoğun geçer. Herkese, tüm meslektaşlarıma ve tüm esnaflarımıza hayırlı işler diliyorum.
Bu sabah İstanbul'dan geldim. Gelir gelmez yoğunluğu atlatmak için hemen e, berberimize geldim. Ben bayram Maraş'a geçireceğim. Burada tıraşı Maraş'ta olmamın sebebi de depremden ötürü biliyorsunuz esnafımız sıkıntı çekiyor. Esnafımızı desteklemek için hemen berberimizi de tercih ettim. Burası da yıllardır benim geldiğim berber. Vatandaşlarımıza tavsiyem hemen tıraşlarını olmaları, son güne bırakmamaları. Son güne kalmasın ki herkes rahatlıkla tıraşını olsun. Burada başta berberimize teşekkür ediyorum ve onlara kolaylıklar diliyorum.